Vay gülüm deniz dalgasız olmaz. Ah kurban deniz dalgasız olmaz. Vay gülüm güzel sevdasız olmaz. Güzel sevdasız olmaz. Güzel sevdasız olmaz. Vay gülüm yiğit olan yiğidin. Ah kurban yiğit olan yiğidin. Vay gülüm başı boransız olmaz. Başı boransız olmaz. Başı
İftar sofralarını gezmeye devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bugün iftar sofrası diyorum ancak iftar vaktini burada geçireceğiz. As Kasap, Şahin Usta ve Serdar Usta.
Ve oğlu Serdar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ee, teşekkürler.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah sağ olun, teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim abi. Ya telefon açtım. Serdar dedi ki ne yemek istersin, ne atayım size dedi.
Yalnız onun hakkını inkar etmeyeyim. Defalarca sordu. Ramazan'dan önce de sordu, daha sonra da sordu.
Yani siz de yersiniz, ne derseniz onu yapacağız. Yani.
Allah razı olsun, teşekkür
Tabii ki.
Ben telefon açtım.
ederiz.
Özellikle tandır istedim. Metin yaklaş.
O bayıla bayıla canımızın, içimizin gittiği işte o tandır.
Tandır lezzeti. Bak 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 bak. Şöyle bir açalım. Bak görüyorsunuz.
Tandır.
Benlik bir şey yok abi, bak görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şöyle açalım. Ay, Metin bak, Metin yaklaş yaklaş yaklaş.
Şöyle onun nasıl...
Yaşamak gerek.
Yaşamak gerekiyor.
Yaşamak gerek, yemek gerek.
Ay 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 ay. Şöyle halen, halen cızırtısı buharı üzerinden çıkıyor, görüyorsunuz.
İftarda bugün tandır var. <laughs> Tabii bir de fırın pilav.
Firik pilav.
Gaziantep'te bir ilk.
Firik pilav. <laughs>
Aynen, biz onu fırında yapıyoruz.
Firik pilav.
Fırında yapıyorsunuz, süper.
Tabii ki firik pilavını.
Yanlış duymuyorsunuz, şu
Vallahi çektim.
Tabii tabii fırında yapıyoruz, aynen.
anda fırında pilav pişiyor.
Şimdi öncelikle Ramazan nasıl geçiyor? İlk günden bugüne şu an Ramazan'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Şahin abi seni biraz öne alayım.
Bayrama yaklaşıyoruz daha doğrusu.
Ramazan her geçen günü daha da hareketleniyor. Sonuna yaklaştıkça. Ee, yani iyi geçiyor, çok güzel tepkiler alıyoruz. Hani müşterinin dönüşleri de çok olumlu oluyor. Beğenmeyen olmuyor yani, çok şükür.
Değil mi?
Yani
Şahin Usta var burada, nasıl beğenmezler?
Mümkün değil, mümkün değil.
aynen.
<laughs> Şahin Usta
Gerçekten öyle.
Evet.
kaç yıl bu işte Nasılsın abi?
Ben elli altı yıldır bu işi yapıyorum.
elli altı
Maşallah,
Evet.
yıldır. Vay maşallah.
maşallah.
Aynen.
altı yaşında girdim bu işe.
Halen daha devam ediyorsun.
altmış üç yaşındayım.
Maşallah.
elli altı yıldır.
Bayrağı Serdar'a devrediyorsun artık.
İnşallah, inşallah.
İnşallah hayırlısıyla
Kuşaktan kuşağa gidecek inşallah.
De inşallah daha da güzeller olacak, daha iyiler olacak, daha da güzel yapacağız.
İnşallah.
Antep'e büyük hizmetler yapacağız da.
Değil mi? Ama gerçekten şimdiki Emek'teki mekanınız harika gerçekten.
Evet.
E, etler temiz, hijyenlik deseniz mesela diz boyu valla.
Yani o senin elli altı yıllık mesleğini Serdar layıkıyla yerine getiriyor,
Evet. Biz
elimizden geleni
Gaziantep'te hakkını veriyor.
biz elli, elli
yapıyoruz yani.
Gerçekten öyle.
altı yıldır biz biriktirdik, birikim yaptık.
Hı hı.
Çok e, böyle güzel güzel müşterilerimiz oldu, hizmetlerimiz oldu. Bunun şimdi meyvesini yiyor.
Evet.
Serdar yiyor ama ben de.
Vallahi.
Çok güzel.
E biri biri pişirecek, biri de yiyecek yani. Aynen.
Üzerine de tatlı tandır gider artık değil mi
Olacak olan.
Aynen gerçekten.
Ali? O zaman biz tatlıdan önce bir tandırımızı yiyelim.
Aynen tantuni yiyeceğim ben.
Buyurun bir tandırı.
Ee, bu arada normalde yemek siparişi burada isteğe göre normalde al götür oluyor. Telefonda sipariş oluyor. Böyle istisna bizim gibi müşterilere de böyle bir imkan var değil mi?
Tabii ki yani hani kıramayacağımız müşteriler olduğu zaman öyle bir imkanımız da var. Hani burada alt katta yerimiz var.
Değil mi?
Fırın burada.
Burada da tabii tabii.
Fırın da burada.
Hani bazı müşterilerimiz var. Lahmacunu ben sıcak sıcak yemezsem tat almıyorum gibisine.
Kesinlikle onlardan bir tanesi biziz.
Onlara mesela gelip fırından alıp direkt yiyebiliyorlar.
Harika ya gerçekten.
Veya hazırlatıp dediğimiz gibi tekrar alıp evlerine götürebiliyorlar.
Son olarak ben bayram mesajını da alalım. Bayram da yaklaşıyor.
Tabii bayram da yaklaşıyor artık.
Herkesin eee, bayramını kutlarız Aset olarak. Eee, herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
Aynen. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Şahin
Çıksın
Biz teşekkür ederiz.
Usta
çıksın artık
Ben
sen ne?
Ali Askasap'a gelsinler değil mi?
de ben de as as kasap as kasap
Tabii ki. Herkesi bekleriz.
Kesinlikle.
Şahin Usta olarak ben de bütün Gaziantep'lerin bayramını kutlarım. Bizim etlerimizden yesinler, gençleşsinler.
Aynen öyle.
Oo, etlerimizden yiyin sonra da gençleşin
Aynen öyle. Gençler.
Gençleşelim.
Gençleşin.
diyorlar.
Gençleşelim diyorlar. Gençleşelim.
Aynen.
Yalnız Ali hemen kendi ön
<laughs> Eyvallah. Çok
Buyurun
plana.
teşekkür ediyorum.
hele birer top.
Ne diyelim? Yolunuz emeğe düştüğü zaman mutlaka Şahin Usta, As Kasap Şahin Usta mutlaka bir alo telefon kadar yakınlar. Veya en azından bir mekanımıza gelsinler. Lezzetlerimize baksınlar, etlerimize baksınlar. Afiyetle yesinler evlerinde çocuklarından değil mi abi?
İnşallah bekliyoruz. Tabii ki. Tabii ki.
Ne diyelim Arzu?
Herkese şimdiden afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.